Oynuyorum her gün C S G O. Mahmut Tuncer der, bu nedir lo? One, two, three, four. En sevdiğim kahraman Marvel'dan Thor. Yeah.
Kenevir tohumu. Arancı cebeci bu yokuşu. Kafam taşak gibi. Karnımız aç. Ne yapsak şincik? Ee, süpermarketten çalsak bir şey. Sosise salam. Ee, kafam gelir yerine kafam. Ee, polisten kaçın. Bugi bugi bugi. Rap'in pavyonunda olurum sucuklu yaşa. Makinem alır senden de sucuklu kaşar. Atar atar gider geceler. Yok şehrim bu, bu o değildi ya, pardon.
Bu değil değil.
O
Sazdın sözüdün, giderek üzdün bizi zaman, giderek üzdün bizi zaman. Yazdım çizildin anananananan, incecik izi sıraya dizdin bizi zaman, sıraya dizdin bizi yar beline beline sarılama.
Yusuf Anduran demiş ki yemin ederim ki Yusuf Anduran takip edeceğim. Hadi şimdi yiyorsa takip etmek ki imkansıza. <gasps> Bana yemin ettirdi okutarak. Ananı sikeyim, bu yasaklı taktik orospu çocuğu. Takip etmek zorundayım ya. <laughs> Yusuf Han sen çok ilginç bir orospu çocuğusun ya.
Ayşe üç T L göndermiş. Ee, geçen gün işten mini etek giydim diye kovuldum. Neymiş efendim? Yarram görünüyormuş.
Taytını emerim mi? Peki ya taytımı yırtar mısın? Aptal aptal konuşma, delirtme beni.
Bu mesaj özel bir frekansla yollanmıştır. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar.
Abi sevdiğim kız beni sevmesine rağmen kolay lokma olmadığını göstermek için benimle hiç ilgilenmiyormuş gibi yaptı. Sırf beni kıskandırmak için başkasıyla evlendi. Hatta kıskançlıktan çatlatmak için iki tane çocuk yaptı, artık aç.
Ayak gösterirsin. Ay İrfan ne demek? Ah. Nasıl, güzel mi? Ayaklarım da güzeldir İrfan. Umarım beğenmişsindir ayağımı kardeşim. Ama bende tek parmak var ayağımda. Ne yaparsın? <laughs> Kadersizlik.
Invictum On Air e, yirmi bin bit göndermiş.
Bak bakayım.
Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır. Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Kemal Öç demiş.
Kim o? Doğru demiş.
Oha yirmi bin bit mi? Kemal ne orospu çocuğu adam.
Vay be Kemal amına koyayım. Aa amına koyayım Kemal. Halledin onu.
Biraz sinirli bir yapı yaratıyor
Ya pamuk gibiyim. Beni bir kez sinirli gördünüz mü lan? Bunca senedir izliyorsunuz. Bir kez sinirli gördünüz mü lan beni? Ananın amı ya. Abi bıktım her yeri. Ay ananı sikeyim. Küçük küçük sinirlenmelerim var. Yani öyle net bir agresifliğim yok bu arada. Odaya böyle tek tek dizip böyle terleyene kadar dövesim var ya. Yan yana koyacaksın amına koyayım. Bir tane ona vur, o seksi kafası ona çarpsın. Buna vur, buradan bir tane de buna vur, böyle duvara çarp. Korkudan taşaklarının arasından böyle çiş dökülsün yere böyle damla damla. Üstüne kayıp basıp düşsün böyle yerdeyken bir de böyle bir daha tokat amına koydum bunun diye vur.
diyebilirim. Ee, aşırı tepkiler verebilirsin.
Hiç aşırı tepki Kadın bok çuvalı gibi devrilmiş. Ah sen şöyle realde bir elime geçeceksin de seni sabaha kadar sikip rahatlayacağım ya böyle. Allah inşallah bana o fırsatı verir. Buna kodumun salak.
Ani sinirlenme olabilir.
Nerede?
Bir şey diyeyim mi sana? Ben sana Jurox adamın son iki harfidir. Dut bu sıfır beş üç T L göndermiş. Bak Kemal, alıyorsun bu üç lirayı, babaya tavuk dürüm ısmarlıyorsun, babaya selamlar demiş. Eyvallah, çok teşekkürler.
Adamın son iki harfi ne ya? O ne demek? Adam. Son iki harfi. Adam. Am.